Ben yaklaşık bir senedir tövbe etmişim. Secde ederek daha önce de hocamızın yanına yanına da geliyordum. Ama bu aralar gelemiyorum. Hocamızın desturu ile gelip görüşmek istiyorum. Hocamız gel derse geleceğim inşallah.
Evet. Ne olursa olsun gelmek lazım. Evet, elbette ki gel diyoruz. Halimiz ne olursa olsun. Evet. Gel diyoruz. Nasıl bir yanlışa düşersek düşelim, evet, gel diyoruz. Günahımız ne olursa olsun gel diyoruz. Ne kadar Rabbimizden kaçmış olursak olalım, gel diyoruz. Kendimize ne kadar mazeretler üretip kaçtıysak, geri dönmek istediğimizde ne diyoruz? Gel diyoruz. Gel Rabbimize gidelim. İşimiz var. Kim olursa olsun, hali ne olursa olsun, ırkı ne olursa olsun, dili ne olursa olsun, mezhebi ne olursa olsun, hatta dini ne olursa olsun gel diyoruz. Gel Rabbimize iman edelim. Gel Rabbimizi tanıyalım. Gel sırat-ı müstakimde Rabbimize koşalım. Evet, gel diyoruz. Mevlana'nın söylediği gibi ne olursa ol, gel. Yüz kere tövbe etmiş olsan da, tövbeni bozmuş olsan da gel. Yüz kere değil, yüz bin kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel diyoruz. Evet.